Kenan Doğulu'dan hamilelik açıklaması. Ünlü şarkıcı Kenan Doğulu Nişantaşı'nda bir hastaneden çıkarken görüntülendi. Muhabirin sorularını cevaplayan Kenan Doğulu, "Hasta mısınız, neyiniz var?" sorusuna kahkaha atarak hamileyim cevabını verdi. Kenan Doğulu sonrasında şu açıklamayı yaptı. Yok yok, genel anlamda bir tarama yaptırdım. Bir sıkıntı yok çok şükür. Sonuçlar şahane çıktı. Konserler iptal oldu. Biz de zarar ettik. Bütün ekibi düşününce insan ne yapacağını şaşırıyor. Çareler arıyoruz açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.